Zona hemen hemen birçok yaşlı insanda gözükebilir. Zonanın sebebi su çiçeği sebep olan varicella zoster virüsü yok olmaz. Sinir sistemine yerleşir, sinir köküne spinal cord isimli beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omurilik boyunca uzanan sinir demetinin içerisinde gizlenir. Ne zaman ki kişinin bağışıklık sistemi zayıfladı, harekete geçer. Genellikle kuşak etrafında olduğu için sağ büyür, sol büyür, kuşak hastalığı da denir. Çok ağırlı, sancılı yaralar, yanık gibi rahatsızlığa sebep olduğu için gece yanığı da diye de anılır. Nadiren omuzlarda veya kalçada da olabilir. Sulu, kabarcıklı, kaşıntılı rahatsızlık normal olarak 2-3 hafta sonra kendiliğinden yok olabilir. Bağışıklık sistemi güçlüyse. Fakat bağışıklık sistemi zayıflamışsa ne olur? 2 yıl dahi geçmeyebilir. 2 yıl dahi kişiyi sürekli rahatsız edebilir. Bu nedenle söz kişinin bağışıklık sisteminin çökmemesi, bağışıklık sistemini güçlendirmek gerekir. 70 yaşında bir beyefendi, Ahmet Bey, yakalanmış. Atlatmış tabii, doktoruna gidiyor. Doktora diyor ki bu virüs herhangi bir antibiyotik kullanılmaz, faydası olmaz. Bekleyeceksin. Zona geçmiş ama ağrıları, sızıları devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Ağrılar, sızılar, sancılar 2 haftada da geçer, 2 yılda da geçer. Hiçbir şey diyemeyiz demiş. Tabii oğlu araştırma yapmış. Bu zonayı atlattıktan sonra sağında solunda ağrılar devam ediyor. Sinir uçlarında, bir de ayak bileğinde, efendim dirseğinin etrafında, kalçasında, orada burada şurada bazen içinde böyle su kabarcığı gibi kabarcıklı, kaşıntılı kabarcıklar oluşuyor. Orada bir bakıyorsun orada, bir orada, bir burada. Sonra geçiyor, tekrar rahatsız ediyor. Adamcağız tabii sebebini biliyor. Nereden kaynaklandığını, zonadan sonra biraz ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama doktoru diyor ki hayır diyor, bununla ilgisi yok, bu başka bir şey. Sonra oğlu bana geldi. Ne yapabiliriz? Bağışıklık sistemini güçlendireceğiz. Nasıl güçlendireceğiz? Bununla ilgili işte ne var? Çin tırtır mantarı var. Spirulina var. Efendim, melisa var, oğulotu var. Zona hastalığına yakalanan kişi Spirulina cordyceps kullandığı zaman bağışıklık sistemi çok kısa sürede güçlenir ve hiçbir rahatsızlığı kalmaz.
Evet.
Melisa bu yani Türkçe eskiden ismi oğul otuydu. Şimdi adı Melisa yaygınlaştığı için biz de bunu kullanıyoruz. Melisa, bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda efendim birçok özellik tespit edilmiştir. Bu özelliklerden biri de mesela hiperaktif çocuklardaki aşırı aktiviteyi, dikkat dağınıklığı önleyici özelliğe sahip. Bir. İki, bunun birleşimindeki eterik yağlar herpese karşı etkili. <clears throat> Zona hastalığı da bir çeşit nedir? Herpes türü virüs zonaya sebep oluyor. Varicella zoster. Bunun eterik yağıyla zona nedeniyle ortaya çıkan yanıklara sürdüğünde kişi böyle yavaş yavaş ağrıları, sızıları alır. Fakat burada çay ağacı yağı, bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır çay ağacı yağı ile ilgili. Çay ağacı yağı Avustralya'da yetişir. Melaleuca alternifolia. Kaptan Cook Avustralya'ya gittiğinde bakıyor ki millet bir bitkinin yaprağını çayını içiyor. Aa, bu çay ağacı yağı diyor. Çay ağacını görmemiş ya. Adı ondan bugüne kadar <laughs> çay ağacı yağı kalmış. Aslında tea tree çay ağacı ile ilgisi yok. Adı öyle. Melaleuca. Christopher isimli bir İngiliz asıllı seyyah Güney Afrika'da adam seyahat sırasında ayağından yaralanmış, ağır bir enfeksiyon kapmış. Londra'ya döndüğünde kardeşi onu çay ağacı yağı ile iyileştiriyor. Aa, çok güzelmiş diyor. Hemen atlıyor gemi Avustralya. 1776 yılında Avustralya'ya yerleşir. Binlerce çay ağacı yetiştirmeye başlıyor. O günden bugüne onun torunlarının torununu <laughs> bu çay ağacı yani üretiyorlar, dünyaya satıyorlar. Tırnak mantarı, vajina mantarı, herpes, dudak civarında ağızda oluşan uçuklar ve herpese karşı, genital bölgedeki herpese karşı bununla ilgili birçok klinik araştırma yapılmış.
Uçuklar falan.
Profesör Doktor Bazart, Profesör Doktor William, Profesör Bleicher. Ben de bunu küçük oğlumda denedim. Testislerinin küçükken 3-4 yaşında bir mantar pişik oluşuyordu. Bundan birkaç defa sürdük. Ne oldu?
Evet. Demek pişiye de iyi geliyor o zaman.
Geçti. Evet. Yani öyle bir özelliği var.